Keşke
Bugün senden geçti, zaman geçmeyecek artık.
başka bir ülkede olsaydık. Başka bir gezegende.
Ben yine seni severdim.
Bugün senden
Yine sana aşık olurdum.
Beceremedik değil mi? Ve şimdi bedelini ödüyoruz.
zaman geçmeyecek artık.
Aşkımıza sahip çıkmayı biz beceremedik.
Ellerim kesik, bedenim hissiz, yarım kalmış bir cümleyim artık.
Robin Hood iş başında. Bir kuyumcu soyulmuş dün gece.
Bazen şu melek yüzün arkasında bir şeytan mı var diye düşünüyorum.
Peki. Nasıl istiyorsan öyle düşün Çınar.
Yarım bıraktın, yarsız bıraktın,
Sana söylediğim her kelime içimi acıtıyor Mavi.
yalnız
İçim yanıyor. Mavi.
ıssız bıraktın beni.
Hırsız Polis yeni bölümüyle 18 Ocak Perşembe akşamı Kanal D'de.